Mikrofonu ayarlamadım. Şimdi ayarladım. Bakıyorum, kayıtta mıyım? Kayıttayım. Everything is okay. <laughs> Bu İtalyan aksanı da nereden geliyorsa. Neden yine obsesim? Harika. Why am I always the obsession? Burada saklanacak hiçbir yer yok. Ha, şimdi bu jeneratörü vurunca görünen perk'ü... Aa, Maggie bulmuş. Okey. Eminim başka yerlerde jeneratör yapan sevgili... Oo. Koştuğu yeri gördüm Meg'in. Sebep? Allah Allah, kaybetti izini. Okey. Hemen gitmiş öbürünün bulduğu jeneratöre oturmuş. Bugün pazar. Lobide biraz bekledim. Yani bakalım nasıl katiller, nasıl survivor'lar var bilmiyorum. Oyunun sesini de biraz arttırdım. Yorumlarda böyle bir şey vardı. V P mi Igor yirmi iki? Ne yapıyor acaba? Acaba bizimle mi? Bu arada görevim de unhook yapmak. Bitirmediğim tonları bitirmeye çalışıyorum. Bunu asa- açabilir miyim acaba? Çok sanmıyorum ama. Deneyeceğiz. Ah! Yaşasın. Çabuk gel. Okey. Nice. Allah, gördüm. Meg geliyorum. Na- gelemiyorum Meg.
Okey, Meg'i bulmuş. Meg değilsin ki sen, Katie. Sorry Katie. I'm coming Katie. Kate Winslet. I'm coming. Hi. Let's heal you. Bu perk'ü boşuna almadık. Ay, yanaklarım acıyor. Söyleme sayıp dün dişçiye gittim. Dişçiye zamanında gidin arkadaşlar. Bir şey değil. Totem, totem, totem. Ee, görevim vardı benim. Niye sayılmadı kenardan? <laughs> Seçmeyi mi unuttum? Girerken. Oo, Mortal Box. Totem. Herhalde seçmeyi unuttum ya. Tamam, ben onu almaya giderim. Önce bir t-bag atalım. <laughs> T-bag atmıyorum. Selam veriyorum. Hi diyorum ona. How are you? I am here. How is life diyorum. Is everything okay diyorum. Gördün mü beni? Nereden gördün? Nasıl görebildin? Woo! Atsana. Bura nereye ya? Ay, buraya girmemeliydim ben. O o o o. Allah! Gördüm. Buradan çıkacak. Ay! Bunun bir perk'ü var. Sloppy Butcher mı aldım bir de Allah'ım. Neyse, ne diyeyim yani, katil sonuçta. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Guys. It's payday time. Evet, zaman beni kurtarma zamanı. Ulvi unhook unhooker. Will you? Of, çok uzun sürecek bu. O basement astı. K K K K K K. Thank you. Geliyor. K K K K K K.
Buraya mı geldi? Ay yo. Vallahi buraya bile gelmedi. Ben gidiyorum onu almaya. Jake! Jake Park! I'm coming! Jake Gyllenhaal, I'm coming! Bakın oynarken kültürleniyoruz. Oyuncu isimleriyle. Yapma Jake. Don't do it Jake. Let's go Jake. Oh, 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 oh. Aman oradan mı çıktın Jake? Jake bir dur. Aa, bu arada görevim sayılmıyor zaten. Niye yapıyorsam. Gerçi her zaman kurtarıyorum da. Ya şu mor, bir, bir şey diyeceğim. Şu mor toolbox'ı bile kullanamadım. Bak görevim sayılmıyor ya şu anda. üç tane unhook yapacağım. Lady Huntress. Katie orada. Okay. Okay. Cate Blanchett kurtardı Meg Ryan'ı. What do we have? En sevdiğim yerler bu arada jeneratör, açılan jeneratörlerin olduğu yerler çok iyi. Güvenli alanlar ya. Yorulduğunuz zaman açılan jeneratörlerin oraya gidip dinlenin. Bu ne? Hmm. Aslında fener almak isterdim. Gerçi Huntress'ta da hiç fener kullanmıyorum ya. Çünkü Huntress'ta pek e, palet stun yapamıyorum. Böyle bir şey var. Otomatik bir otomatik bir böyle içgüdü var ya, palet indirme içgüdüsü. Biliyorsun yani o hatch'i yiyeceksin. Hatch, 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 hatchet. Neyse. Onu yiyeceksin ama yine de o paleti indiriyorsun işte. Bu ne demek biliyor musunuz? beş yıldır oynamanın <laughs> verdiği alışkanlık. Nerede jeneratör yapıyorsunuz guys ya? Bu arada Nicolas Cage aldım. Evet. Ama henüz daha on beş level olduğu için daha beşinci perk'ü falan açılmadı. O yüzden almadım. Yani tabii ki de aha. Bak dokunacağım açılacak. O kadar ki ulviyim. Yes. Koşmayaydın iyiydi. Bana, yine bana gelecek. Gelmedi. Gelmedi. Okey. Ben kapıya mı gitsem ki? Burada kapı var mı? Where is the kapı? Where is the gate? Ya şu duvarlar çok itici.
Aa, kapı da yok zaten burada. Oh, V P Me bulmuş. V P Me Igor. Well played Igor. Oo. Yapılan jeneratörü bulmuş. Aa, burada jeneratör var. Ya buna başlayalım bari. Uh-oh. Kate, hi. Bu pembe kazakla çok görünüyorum değil mi? Yine aynı rank yirmi alanındayım. Kate'i buldu. Ne oldu? O jeneratör sıfırlandı mı? Bitmek üzereydi. Adam güzel oynuyor bu arada. Gidelim şunları bulalım ya. Neredeki jeneratör yapıyorlar? Okay. We found another one. Aa. O Kate'i almamız lazım bu arada. Ama o kapı, onlar daha hızlı yapıyor. O zaman şöyle yapalım. Barbecue and Chili'si zaten vardır. Oo, kapı burada. Öbür kapı nerede? Orada arkada. Geleceğim. Kamp yapmıyorsun değil mi Huntress Lady? Huntress Lady senin müziğin nereden geliyor ses? Amanın Huntress Lady. Sen kamp yapacaksın. Okey okey okey. I'm here. Oo, ben düştüm. Sıkıntı yok ya. Wow, düştük. Woohoo. Kate, koru beni. <laughs> No. Bura nere? Düştüm. Woo! Woo! Düştüm ki. Öldüm ki. Ah. Ben ne zaman kullandım exhaustion'ımı? Ne yapıyorsun?
Beni bırak ne olur, kaçmayı hak ettim. Ah, so close. No matter how far. <laughs> Couldn't be much more from the heart. Hillenin, hillenin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Heroes. Angels. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Kahramanlığın bir bedeli olması lazım. Ya sen de var ya, durdun durdun. Son server. Ne yapıyorsunuz? Zamanın bitmesini bekliyorsanız gidin. Durdun durdun son dakikada gerçekten e, kamp yaptın. Bari hilleseydiniz birbirinizi şurada ya. Ay Megü. Yalnız onlar da bırakmıyor, helal olsun. Görüyorsunuz değil mi? Meg, ah, no. Hayır, no. Meg, neden, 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 neden? Why God, why? We had a deal. You ugly. Ah! Hiç isteyerek çıkmadım. Ay. Beni Asan'a almam lazımmış. Ay çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Deliverance alıyoruz arkadaşlar. Deliverance alıyoruz. Deliverance. I am so so sorry. Gerçekten I am so so sorry yani. Gerçekten çok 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 üzgünüm. Her türlü özür kelimesi buraya. Keşke gerçekten hep beraber kurtulsaydık ya. Son dakikada adamın kamp yapası tuttu kardeş. Bunun barbeküsü de yokmuş. Pop Goes the Weasel'ı var. Nerede? Uzaktan gördü bence o benim kazamı. Yoksa görecek perk... Aa, jeneratöre vurduğu zaman şey varmış. Aura gören. Tüh ya. Of. Ah be Jake. Her neyse. G G diyeceğim. Yani adam son dakika kamplamasaydı iyiydi ama. Nasıl düştü şeyde ya? Katie'de nasıl düştü son anda, çok üzüldüm. Deliverance alıyoruz arkadaşlar. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.